Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sıfırdan gemi adamı nasıl olunur, hangi aşamalardan geçeceğiz, hangi kurslara gideceğiz, neler yapacağız onları anlatacağım. En sonunda da kafamızda bunun için ayıracağımız bütçe ve süre ne olduğunu öğrenmiş olacağız. Videoyu sonuna kadar dikkatli şekilde izlemenizde önem var. Çok önemli şeyler açıklayacağım. Video sonunda da abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın lütfen. Güvenli kursları internetten aşağıya da linkini bırakacağım. Bakanlık onaylı kurslar olarak aratabiliriz. Ben şimdi buradan yetkilendirilmiş kurslardan bana en yakın olanını bulacağım ve beraber telefonla arayacağız. Bakalım bize neler diyecekler, hangi cevapları verecekler. Hep beraber adım adım biz de o süreçten geçelim, bakalım neler olacak. İyi günler.
İyi günler, buyurun.
Ben gemi adamı cüzdanı almak istiyordum da nedir acaba, ne tür aşamalardan geçiyoruz?
Mezuniyet durumunuz nedir?
Lise.
Tamam, gemici eğitimlerine gelebilirsiniz. Gemici eğitimleri için otuz iki günlük eğitime gelmeniz gerekiyor. En kısa sürede otuz iki gün.
otuz otuz iki gün sürüyor.
Evet, on beş Kasım'da en yakın kursumuz başlayacak.
Evet.
Hafta içi oluyor eğitimlerimiz saat dokuz buçuk ile üç arası. Eğitime iki bin T L.
Fiyat olarak nedir acaba? iki bin.
Evet, ama yılbaşından sonra fiyatlarda değişiklik olacak.
Ha, anladım. Ee, yağcı, yağcı cüzdanı da aynı.
Aynı.
Kamarot için herhalde sadece S T C V mi gerekiyor?
Evet, on yedi günlük bir eğitime gelmeniz gerekiyor.
Ee, S T C V ne tutuyor kamarot için acaba?
Efendim?
S T C V ne kadar tutuyor acaba?
O on yedi günlük bir eğitim. bin altı yüz T L ücreti var.
bin altı yüz T L.
Sadece bir kamarot istiyorsanız.
Anladım. Tamam.
Hı hı.
Teşekkürler.
Rica ederim. İyi günler.
İyi günler. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, ortalama kurs ücretleri böyledir. Hani bulunduğunuz yerde, ben İstanbul'u aradım. Bulunduğunuz yerde belki üç yüz beş yüz lira daha ucuzdur. Yılbaşından sonra da üç yüz beş yüz lira daha pahalı olacağına eminim. Onun için kendinizi buna göre ayarlayın. otuz iki gün süre bir kurs var. Kurs sonrası cüzdan işlemleri de nereden baksanız iki hafta sürer. Pasaport işlemi var, sağlık işlemi var. Sağlık belgesini önceden istiyorlar. Bunu unutmayın. Sağlık belgesini e, sağlık sıhhiyeden alıyorsunuz. Daha önce bununla ilgili bir video e, çekmiştim. Sağlık belgesi nasıl alacağınızla ilgili. Cüzdanı aldıktan sonra C kodu işlemleri var. C kodu ile ilgili de bir ayrı bir video yapmıştım daha önce. Site üzerinden C kodu nasıl alınır, ne gibi paralar ödeyeceğiz? Şimdi bir bakalım C kodu alma işlemini ben de bir telefondan yapayım sizler için. Kafamızda fiyat olarak ne kadar çıkacağı en azından belli bir şeyler olsun arkadaşlar. Adet olarak S T C V belgesi normalde beş tane temel S T C V var arkadaşlar. Ondan sonra üç tane de güvenlikle ilgili var. sekiz adet. sekiz adet iki yüz altmış yedi lira tutuyor şu an için. Cüzdan harcı var tabii ki. Cüzdan harcına bakalım hemen. Yeterlilik belgesi normalde gemi adamlarına yok. Zabit ve üzerlerine var. Yeterlilik belgesi de seçecekseniz eğer mesela bir e, vardiya zabiti veya uzak yol vardiya zabiti seçeyim. E, ona da bakayım hemen. Yeterlilik seçecekseniz yüz seksen yedi lirada, bunlar kuruşlu hep. yüz seksen yedi lira da e, yeterlilik için var. Zabit arkadaşlar için. E, yeterlilik derecesine göre fiyat değişiyor mu? Hemen ona da bakayım. Yeterlilik belgesine göre fiyatlar değişmiyor arkadaşlar. Eğer zabitansanız yüz seksen yedi bin lira bir yeterlilik ücreti de var ayrıyetten. Gemi adamı için böyle bir yeterlilik ücreti yok. Buradan e, sadece gemi adamı cüzdanı ve Türk Denizci Kütüğüne kayıt sureti var. Bunu hesaplayacağız. Gemi adamı cüzdanı seçiyorum. yüz otuz üç lira bir masrafı var. Yani e, cüzdan için cüzdan masrafı şu an dört yüz lira altmış kuruş çıkıyor. Sadece cüzdan. iki bin lira da kursa verdik arkadaşlar. Sağlık belgesi de ortalama e, üç yüz üç yüz elli arası çıkıyor şu an. Bazı yerlerde daha da pahalı. Ona da üç yüz dersek iki bin yedi yüz lira cüzdan masrafı çıkıyor arkadaşlar. Pasaport için de hemen bakalım. Pasaportu en az bir yıllık almanızı da tavsiye ederim. Ama uzun süreli çalışırım diyorsanız beş yıldan üzeri almanızda fayda var. Ben genelde on yıllık alıyorum. Yani zabitseniz, evet, burada hemen bir tane liste yapmışlar. Ona bakalım. Pasaport için altı aylık e, almanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü gemide en az altı ay çalışırsınız. E, bir yıl ve üzerinizde almanızda fayda var. Bir yıl için beş yüz on iki lira. iki yıl için yedi yüz yirmi iki lira. üç yıl için dokuz yüz elli lira şu an. dört yıl ve üzeri, yani on yıllar bin iki yüz altmış beş lira. Evet arkadaşlar, şöyle söyleyeyim. Eğer bir yıllık alırsanız beş yüz on iki lira, evet, üç bin iki yüz on iki lira toplam masrafınız olacak bir gemi adamı cüzdanı çıkarmak için. Bunun ortalama süresi kurs otuz iki gün dedi. iki haftada evrakların çıkması sürer. Ee, diğer sağlık evrağını ilk baştan alıyorsunuz. Gemi adamı olur sağlık evrağını.
Pasaport da bir o kadar sürer. Zaten bu işlemleri yaparken pasaportunuzu belki önceden alırsınız. Ortalama sizin kırk beş günlük bir süreye ihtiyacınız var liman cüzdanı çıkarmak için. Kamarot arkadaşlar da on yedi günde bu işlemleri e, ortalama işte cüzdan da var. Tabi cüzdanı çıkarmak da var. Bir ay gibi bir sürede de kamarotlar bu cüzdanları çıkartabilirler arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda daha görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah selamet versin.